Arkadaşlar yeni bir Fall Guys videosundan hepinize merhabalar. Bugünkü videoda sizlerle birlikte arkadaşlar, dünkü video on like geldiği için yeni bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Hemen oynayayım ben. Bu videoda arkadaşlar on like, on beş like gelirse pardon devamı gelecek arkadaşlar. Videoya yani like atarak destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bu böyle videoların devamının gelmesi için. Şimdi arkadaşlar ilk maçımıza girdik. Bu videoda yani böyle bir yedi dakika falan olur arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bundan sonra milli maç var arkadaşlar. Türkiye'nin. O yüzden videoyu erkenden yükleyeceğim ki bunu izledikten sonra hemen onu izleyin diye arkadaşlar. Evet, şimdi oyuncular bulunuyor arkadaşlar. Evet. Hızlı hızlı. elli sekizde. Hadi altmış altmış olsun. Hadi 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 hadi. elli dokuz tam bulundu. Arkadaşlar ilk maçımızı dört taşta oynuyoruz. Hemen gelsin. Ah, gelsin demekle olmuyor. Evet, geliyor. İlk önce tanıtıyor bildiğiniz gibi. Önceki videomda da zaten başında anlatmışım arkadaşlar. Oyunu izlemediyseniz kesinlikle o bölümü gidip izleyin yani. Kanalda var bir önceki videoda. O videoya da bayağı bir ilgi gelmişti arkadaşlar. Zaten like sayısını söylemiştim. O yüzden arkadaşlar bu videoyu çekiyorum. Bu videoyu da ilgi gelirse yine diğer bölüme gelecektir arkadaşlar. Evet, en sonunda başladım bu arada. Şimdi şu ortadaki kapı tamam açıldı orası. Oraya gideyim. Burada arkadaşlar en kötü yanı zıplarken düşmek yani. Mesela şu kapı kapatmış. Neyse. Tamamdır. Şu, şu kapı açık mı abi? Şu kapı bence açık. Aynen açık. Şimdi şu önündeki bir dakika, önünde kapı yok. Ha bak şu kapı. Abi orası açık değil. Ezmeyin beni. Ezmeyin beni. Allah Allah ya. Eziyorlar beni. Ezildim. Ezildim. Evet arkadaşlar son bölüme geldik mi? Evet geldik. Önümde kırk kişi yoktur inşallah ya. Abi kırk kişi vardır. Hayır, hayır ya. Hayır hayır hayır. Geçtim. Geçtim. İşte bu. Sonlarda geçtik. Arkadaşlar evet, bir alkışınızı alırım sizin de. Evet bakalım şimdi elli yedi kişi varmış. Ve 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 kırk ikiye düştü arkadaşlar. Umarım finale çıkarız. Şu ana kadar benim bildiğim hiçbir YouTuber finale çıkmadı. Umarım çıkan ilk biz oluruz. Evet, ikinci etabımız neymiş? Umarım zor bir şey gelmez arkadaşlar. Moralimiz bozulmaz yani inşallah. Çok enerjik girdim videoya da. Dün olduğu gibi. Evet, ne geldi ne geldi. Umarım Seesaw gelir ya. Orayı çok seviyorum ben. Evet, ne geldi? Hadi Seesaw. Hadi oğlum. Ah, ne geldi? Bir dakika. Abi burası benim belalı haritam. Burada arkadaşlar ben genelde kazanamıyorum. Neyse evet başlayalım.
Arkadaşlar bu arada oyunun sesini neden kısmını izlerseniz de ya oyunun sesi acayip yüksek. Benim sesim duyulmuyor arkadaşlar. O yüzden neyse tamam, otuz kişi otuz ilk otuz ya söylemedim. İlk otuz kişi arasında olmamız lazım. Tamam, biraz geç başladım, olsun. Şimdi şurada bir kere herkes eğlenecek. Ben şurada ha tamam biraz çekeyim. Hoppa. Hop, Allah Allah Allah. Bak kesin burada takılacağım var ya. Bak vallahi takıldım. Allah şimdi şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Tamam bak şimdi abi şuradan şuraya bir de buraya, tamam. Çok iyi çok iyi çok iyi. Orayı da tek de geçtik yani. Arkadaşlar bayağı iyi gidiyoruz şimdilik. Abi düştüm düştüm. Düşmesem bayağı iyiydik ya. Neyse olsun, sıkıntı hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Abi ay tam of o da iyi, acayip süperiz. Evet şimdi şurası bayağı bir sıkıntı buradan geçmek. Baksana abi herkes teker teker buraya düşüyor yalnız. Hah. Çok komik. Şimdi şuradan bir ilk önce rahat rahat bir şey yapalım. Tamam abi tamam. Şuraya abi zıplayamadım. Olsun olsun olsun. Tam buradan başladık şu anda arkadaşlar. Şimdi bir şuraya abi bir dakika orası. Abi abi yanlış yaptım ya. Orada hemen gidecektim. Kesinlikle zaten geçemedik arkadaşlar. O yüzden hani boşuna oynuyorum gibi bir şey. Yani baksana önümde. Neyse yalnız şey diyorum, geçtik yalnız. Vallahi geçtik. Arkadaşlar üçüncü bölüme geçtik. Bir like'ınızı alırım artık yani. Atmayan da ne bileyim. Evet arkadaşlar üçüncü bölümdeyiz ve işte bu, işte bu, işte bu. Kaç kişi kalmış? otuz kişiydik galiba en son. Yok kırkmışız. Evet otuz kaldık galiba. Aynen öyle, otuz kişi kaldık arkadaşlar. Son otuzdayım yani. Bayağı iyi bence. Yani ilk maçımıza göre zaten yani bu videoda hani bir kere yapıp çıkarım sonra zaten bayağı iyi. Aynen. İnşallah böyle devam ederiz arkadaşlar. Siz de dua ederseniz sevinirim. Önceki videoda galiba etmişsiniz. O yüzden bu kadar iyiydik. Önceki videoda da fena değildik yani. Kötü değildik. Rock'n'roll geldi arkadaşlar. Evet burada topu kaleye ilk atan kazanıyor ama kimse atamazsa ben en önde olan birinci, diğer ikinci, üçüncü olan da eleniyor. Evet arkadaşlar sarı takımdayım gördüğünüz gibi. Evet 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 evet. Sürükleyelim topu top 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 top. Tamam arkadaşlar. Allah ya çok kenara gittik. Evet birinci miyiz? Birinci mi? O yok ya. Ne birincisi ya? Sonuncu. Abi abi yapmayın. Abi yapmayın. Hadi hadi oğlum hadi hadi. İttirin ittir ittir ittir. Abi önümde engel varmış.
Abi biz ne yapıyoruz? Ne yaşıyoruz yalnız biz ya? Abi biz ne yaşıyoruz şu anda? Ha, sorabilir miyim onu size? Tamam abi, en öndeyiz. Oha, kırmızılar ne yapmış abi? Şimdi abi bak, burada bizim top gidecek abi. Bunları durdurmalıyız. Ha, şimdi gidiyorum abi şuraya. Ha, şu kırmızıların topunu durdurmalıyım. Hayır hayır hayır. Abi bak itiyorum yalnız, bir şey diyorum da. Abi hayır. Adamların topu girecek. Bizim top nerede abi? Bizimki nerede? Ya ne yapıyorsunuz ya siz? Bizim topta sarı yok, sarı sarı. Abi bitirmişler. Ya abi. Ne yapıyorsunuz kardeşim siz? Abi vallahi ya yok, yüzde yüz yenildik. Yüzde yüz yenildik abi. Bakar mısın ya? Abi herifler gol attı. Allah böyle işin ya. Arkadaşlar yenildik ya. Yenildik ya. Yenildik ya. Neyse bir şey olmaz. Üçüncüye kadar geldik. Son bir maç daha girip arkadaşlar videoyu bitireceğim artık. Evet son. Oha, yeni kostüm geldi. Oha. Arkadaşlar yeni kostümümüzü de aldık. Bir like'ınızı tekrardan alırım. Yani. Evet, penguen gibi bir şey mi bu? Neymiş bu bakalım. Evet arkadaşlar, yeni kostümümüzü de hemen bir maç yapıp videoyu bitirelim arkadaşlar. Evet, yeni kostümümüzle ben gayet beğendim arkadaşlar. Güvercin galiba, tam anlayamadım ben. Yorumlara yazarsanız ister, sevinirim yani. Hani isterseniz yazın. Yazmasanız da yani bir şey olmaz. Ama yazın bence yani, çekinmeyin yorumlara bir şey yazmaktan. Evet. Güvercinimiz uçuyor. Evet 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 evet. elli sekiz kişi var arkadaşlar online. Oh. Evet, inşallah kazanacağız. İlk turdan elenir miyiz? Elenirsek de bir şey olmaz. Ne olacak? İnşallah dediğim gibi Seesaw gelir. Ben bayağı seviyorum. Hit Paradise geldi olsun. Hiç önemli değil arkadaşlar. Evet, Hit Paradise geldi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gidiyorum. Evet, hadi. Başlasın artık. Konsollar hazır. Hadi bakayım. Evet, ortalardan gidiyorum. Benim kostümümle direkt benim kostümümle yani aynı olan bayağı bir kostüm var. Benim kostümümü çalmışlar. Ne kadar ayıp, ne kadar ayıp. Evet, şimdi ortalardan hemen gidiyorum. Evet evet evet.
Dışarıdan da bir motosiklet geçti. İnletti burayı ya. Neyse. Abi hayır. Abi hayır. Ya abi. Ya ne yapıyorsunuz kardeşim ya? Tamam bak şimdi şu gelsin, ben şu köşeden ilerleyeceğim abi. Umarım beni kimse itmez. Beni itenleri abi şimdi. Beni itenleri ben de iterim. Kardeşim. Yok öğren. Tamamdır, geçtim mi? Geçtim mi? Hoppa, geçtik işte bu. Evet. otuz iki kişi, otuz beş, otuz yedi. Hadi kırk üç olsun. kırk, kırk bir, kırk iki ve kırk üç oldu arkadaşlar. Evet, diğer etabımız neymiş görelim. Bir elenen nerelensin. Evet. Kaç? kırk üç kişiyiz hala. Yine bayağı fazla arkadaşlar yani. Umarım diğer turda da elenmeyeyim. Elen nasıl bir cümle kurdum ya. Elenmem ve devam ederim arkadaşlar. Umarım finalde görürüz yani. Elenirsek de bir şey olmaz. Neyse. Evet, doğru daş geldi arkadaşlar. Evet. Konsollarımız yine her zamanki gibi hazır. Evet, yine burayı tanıtıyor. Evet, evet, başlıyor mu? Başlıyor mu? Başlıyor mu? Hazırız, evet. En başta mıyım? Yok, değilim. Değil, değil, değil. Şimdi şu ben direkt önümdeki kapıya doğru gidiyorum. Yani açılmazsa benim, benim. Aynen. Direkt ben Arkadaşlar bu arada bu oyun yüzünden bir sürü insan telefonunu ve tabletini kırıyormuş duyduğuma göre. Yani telefonu tableti kırmıyor da bilgisayarını ve PlayStation'ı kırıyormuş. Ya doğrudur. Ben de yani yakında kıracağım bu arkadaşlar. Dünyanın en eğlenceli ve en güçlü oyunu. Siz de zaten oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Oynamazsanız da, yani oynamıyorsanız da yani indirirsiniz. İlla ki indirirsiniz yani bir zaman. Evet, bu arada geçtim mi? Abi. Aman ne büyük başarı. Neyse, önemli değil. Üçüncü turdayız arkadaşlar. Bir like'ınızı yine alırım. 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 Evet, kırk üç kişi arasında otuz bir kişi kaldı arkadaşlar. Evet, bakalım. Bakalım diğer tur neymiş. İnşallah yine eğlenmem arkadaşlar. Evet, bakalım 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 bakalım. Yine şimdi abi roll out geldi. Ben burayı yalnız hiç yapamıyorum arkadaşlar. Şu ana kadar bir iki kere geçmişimdir. Yani geçeceğimi hiç zannetmiyorum. Ama deneyeceğiz. Sizin için deneyeceğim arkadaşlar.
Evet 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 evet. Burada şimdi ben dolanmayı tercih ediyorum genelde. Hani olduğun yerde zaten duramazsın. Hani durursan da slime'ı boylarsın yani, baksana. Allah Allah, şuraya geçeyim mi ben abi? Abi ne oluyor? Abi ne oluyor, ne oluyor? Bak abi şimdi şuraya geldim ya ben. Bir dakika, herkes buraya geldi. Ne şey yapıyorsunuz kardeşim ha? Mavi mavi mavi. Şimdi maviden bir dakika buraya geçemem. Ha ha ha. Tamam tamam tamam. Şimdi hayır. Abi bak hep böyle. Abi geçtim vallahi geçtim yalnız. Heh, tamam tamam tamam. Abi şu abi duvar adamsın, duvar adam. O duvar benim hayatımı kurtardı. Adamdır o. Yalnız bir şey diyeceğim, ben niye böyle bir şey yaptım? Ha tamam, iyi böyle, iyi böyle. Abi sekiz kişi elendi. Hadi oğlum elenin. Hadi oğlum elenin. Abi bak şimdi şuraya hemen geçeyim ben. Tamam, bir de buraya. Tam dokuz kişi elenmiş abi. Süper. Kesin birazdan ben de eğleneceğim. Ama arkadaşlar olsun, bunu sizin için deniyorum. Sizin için deniyorum arkadaşlar. Olsun. Hiç ben... Oh! Ha! Arkadaşlar geçtim. Üçüncü turu da geçtim arkadaşlar. İşte bu be, işte bu, işte bu, işte bu. Evet. Arkadaşlar kulaklık takıyorsanız pardon bu arada. Evet, on sekiz kişi kaldı. Budur be. Final mi yoksa? Final mi? Ben de arkadaşlar bilmiyorum ne zaman final olacağını. Evet görelim. İşte bu ya. İşte bu. Final galiba arkadaşlar. Final mi? Abi TikTok geldi. Öncekinde de burada eğlenmiştim. Buraya kadar gelip ama olsun. Eğlensek bile buraya kadar gelmişiz arkadaşlar. Gelmişiz yani ya. Gelmişiz. Ama final değilmiş burası ya. Üzüldüm ona biraz. Neyse. Önemli değil. Ama dördüncü tur burası da sonuçta. Evet şimdi erkenden davranmayacağım. Bak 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 adamlar nasıl düşüyor, nasıl düşüyor. Abi bir dakika ben neredeyim? Abi düşeceksiniz yani. Ha ha tamam tamam tamam. Şimdi arkadaşlar bu arada ben keşfet ya burada düşünce başa geliyor musunuz? Yani ben düş düşünce bitiyor zannediyorum. O yüzden hani böyle çok acayip bir şey yapıyorum. Hani düşmeyeyim düşmeyeyim diye. Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden bak mesela habire düştüm yani şu an. Ha. Ama problem değil. Not no problem. Şimdi şimdi abi arkadan ittirmeyin lütfen. Hadi abi. Ah, işte bu. Arkadaşlar finaldeyiz be. Finaldeyiz ha. Arkadaşlar evet işte bu be. Arkadaşlar birinciliğe doğru gidiyorum ya. Finaldeyim, finaldeyim, finaldeyim. Budur işte ya. Yeni kostümümüzü aldık. Finaldeyiz. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Finalde nerede oynayacağız arkadaşlar? Evet, evet, evet. Ve final yerimiz Jump Showdown. Kazanacağımı düşünmüyorum arkadaşlar ama buraya kadar gelmişiz yani. Emek var, emek, emek, emek. İşte bu be, işte bu. Yeah, yeah. Çıldırıyorum arkadaşlar yani şu an. Acaba kaçıncı olacağız merak ediyorum.
Evet, başladı mı? Başladı başladı başladı. Evet. İnşallah acayip kötü olmam yani. Şimdi ben, ben şuradan bunu bak abi, bir dakika, öyle bir şey yapmayacağım. Bak bir şey diyeceğim. Acayip aptalca yani. Aklıma nasıl öyle bir şey gelmiş? Aa, kırılıyor bir de. Bak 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 bak, o mavi kırıldı. Aa bak işte. Abi hayır. Ne oluyor? Ya bak şunu geçeyim de. Aa bak, o da kırıldı. Oha, maviler gidiyor yalnız, bir şey diyeceğim. Abi. Abi bir şey diyeceğim, ne oluyor? Bak mavide durmayacaksın ha. Maviler mi çöküyor sadece? Abi anlamadım, hayır. Hayır abi. Dördüncü olduk. Arkadaşlar neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olursanız, bir de bildirimleri açarsanız harika olur arkadaşlar. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Bye bye. Takipte kalın arkadaşlar. Bye bye.